Uludağ T V Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Çağla Küçük. Bugün iki Ocak Cuma. Günün haberleriyle karşınızdayız. Yalova'da üç polisin şehit edildiği çatışmanın ardından başlatılan dev operasyonlarda sıcak bir gelişme yaşandı. Gözaltına alınan kırk iki şüpheliden yirmi altısı çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
yirmi dokuz Aralık gecesi D A H'ın hücre evine düzenlenen operasyonda teröristlerin açtığı ateş sonucu polis memurları İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit şehit düşmüştü. Çıkan çatışmada altı terörist etkisiz hale getirilmiş, beş kadın ve altı çocuk sağ olarak tahliye edilmişti. Şehit haberinin ardından Yalova genelinde düzenlenen eş zamanlı baskınlarla kırk iki kişi yakalandı. Sevk edilen şüpheliler arasında hücre evinden sağ çıkarılan beş kadın da bulunuyor. Mahkeme yirmi altı şüphelinin tutuklanmasına, on altısının ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmasına karar verdi.
Bursa yeni yıla yoğun kar yağışıyla başladı. Kent merkezi tamamen beyaza bürünürken sokaklarda hem renkli görüntüler hem de ulaşımda zorluklar yaşandı.
Yeni yıla yoğun kar yağışıyla başlayan Bursa'da kent merkezi tamamen beyaza büründü. Kar yağışını halay çekerek kutlayan belediye personeli, dükkanın önündeki kardan adamı tıraş eden berber ve sokakta kayak yapan vatandaşlar kışın tadını çıkardı. Nilüfer Balat'ta buzlanma nedeniyle araçlar birbirine girdi, yayalar kazalardan son anda kurtuldu. Osman Gazi'de ise yolda kalan bir polis aracına vatandaşlar omuz vererek yardım etti. Orhaneli ve Orhan Gazi hattında ulaşımın kesilmemesi için karayolları ve belediye ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yetkililer özellikle yüksek kesimlerde buzlanma riskine karşı sürücüleri tedbirli olmaları konusunda uyardı.
Bursa Valiliği, kent genelinde etkisini sürdüren yoğun kar yağışı ve beraberinde beklenen don olayları nedeniyle bugün eğitime ara verildiğini duyurdu. Valilikten yapılan açıklamada meteorolojik verilerin olağan dışı buzlanma riskine işaret ettiği vurgulandı.
Valilikten yapılan açıklamada meteorolojik verilerin olağan dışı buzlanma riskine işaret ettiği vurgulandı. Buna göre örgün ve yaygın tüm eğitim kurumları, özel eğitim merkezleri ve Kur'an kursları bir gün süreyle tatil edildi. Hamile, engelli ve kronik rahatsızlığı bulunan personelle anaokulu, kreş çağında çocuğu olan kadın çalışanlar zorunlu hizmetler hariç idari izinli sayıldı.
Türkiye'nin kış turizm merkezi Uludağ, yeni yılın ilk gününü hareketli geçirdi. Kar kalınlığının elli yedi santimetreye ulaştığı Beyaz Cennet'te hava sıcaklığının sıfırın altında on dört dereceye kadar düşmesi bile tatilcileri durduramadı.
Bursa'nın yanı sıra İstanbul, Kocaeli, Yalova ve Eskişehir gibi yakın illerden gelen günübirlikçiler ve otel misafirleri pistlerde uzun kuyruklar oluşturdu. Konya'dan ilk kez gelen Cevdet Özkan, yılbaşına burada girmek çok eğlenceliydi, pistler oldukça kalabalık diyerek memnuniyetini dile getirdi. sekiz bin beş yüz yatak kapasiteli dev merkezde bazı oteller yılbaşında yüzde yüz rezervasyona ulaşsa da son dakika iptalleri nedeniyle genel doluluk oranı yüzde kırk seviyesinde kaldı. Toplam yirmi otel ve yedi kamu misafirhanesiyle hizmet veren Bursa Uludağ'da sezonun yoğun geçmesi bekleniyor.
Uludağ ulaşımın en keyifli yollarından biri olan Bursa Teleferik'te yeni yılın ilk fiyat artışı gerçekleşti. iki bin yirmi altı yılı ile birlikte bilet fiyatlarına yüzde yirmi beş oranında zam yapıldı.
Bursa'nın simgesi haline gelen cazibe merkezlerinden biri olan teleferik taşıma ücretlerine zam yapıldı. Buna göre tam bilet dört yüz liradan beş yüz liraya yükseldi. Öğrenci bileti iki yüz liradan iki yüz elli liraya çıkarıldı. İndirimli ve tam fiyat tarifesi iki bin yirmi öncesi doğan tüm yolcular için geçerli olacak. Gazi ve şehit yakını biletlerinden sadece birinci derece yakınların faydalanabileceği bildirildi. Dünden itibaren geçerli olan fiyatlar, kış turizminin merkezi Uludağ'a alternatif ulaşımı tercih eden tatilcilerin bütçesini doğrudan etkileyecek.
Bursa Büyükşehir Belediyesi iştiraklerinden BESAŞ, yaklaşık bir buçuk yıldır sabit tuttuğu francala ekmek fiyatlarında artışa gitti.
bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle geçerli olacak yeni tarifeye göre ekmek fiyatı beş lira zamlanarak on yedi buçuk lira oldu. Bursa'da uygun fiyatlı ekmeğin adresi olarak bilinen BESAŞ, maliyet artışlarını gerekçe göstererek francalı ekmek fiyatlarını güncelledi. Son olarak yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört tarihinde yedi buçuk liradan on iki buçuk liraya yükseltilen ekmek fiyatları on sekiz ay aradan sonra yeniden belirlendi. Bursa genelindeki yüzlerce bayi ile dar gelirli vatandaşın en önemli gıda kalemini oluşturan BESAŞ'ın un, enerji ve işçilik maliyetlerindeki artış nedeniyle bu kararı aldığı öğrenildi.
Bursa'da Uludağ eteklerinde çıkan yangın panik yarattı. İki katlı bir evde başlayan alevler bitişikteki iki metruk binaya sıçrarken dar sokaklar itfaiye ekiplerine zor anlar yaşattı.
Yangın Osman Gazi ilçesi İvazpaşa mahallesinde meydana geldi. Nilüfer sokaktaki iki katlı bir evde henüz belirlenemeyen bir nedenle alevler yükseldi. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın kısa sürede yandaki iki metruk binaya daha sıçradı. Bölgeye çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin yoğun çabası ve yaklaşık bir saat süren müdahalesi sonucunda yangın çevre binalara sıçramadan kontrol altına alındı. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme devam ediyor.
Bursa'da güven timlerinin titiz çalışması sonuç verdi. Pazar yerinde bir vatandaşın cebinden yüz on bin T L değerindeki telefonunu çalan yan kesici adeta iğneyle kuyu kazılarak yakalandı.
Yıldırım ilçesindeki Gökdere Pazar alanında gerçekleşen hırsızlık sonrası polis ekipleri harekete geçti. yirmi farklı güvenlik kamerasından alınan tam otuz beş saatlik görüntü saniye saniye izlendi. İncelemeler sonucunda şüphelinin daha önceden yirmi bir suç kaydı bulunan altmış yaşındaki Ö A olduğu tespit edildi. Saklandığı adreste çaldığı telefonla birlikte ele geçirilen Ö A suçunu itiraf etti. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. yüz on bin liralık telefonsa sahibine teslim edildi.
Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Futbolda ara transfer olarak adlandırılan iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu ikinci transfer ve tescil dönemi başladı.
Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'nun aldığı karara göre ara transfer dönemi altı Şubat Cuma günü tamamlanacak. Sezonun birinci transfer ve tescil dönemi otuz Haziran'da başlayıp on iki Eylül'de sona ermişti.
Süper Lig'de ara transfer döneminin resmen başladığı bugün Fenerbahçe ilk hamlesini yaptı. Sarı lacivertliler Samsunspor forması giyen Anthony Musaba'yı kadrosuna kattı.
Fenerbahçe yirmi dört yaşındaki oyuncuyla dört buçuk yıllık anlaşmaya vardı. Fenerbahçe, Musaba'nın serbest kalma bedeli olan beş nokta yedi milyon euroyu Samsunspor'a ödedi. Hollandalı futbolcunun yıllık bir milyon euro kazanacağı öğrenildi. Transfer süreciyle ilgili Samsunspor cephesinden dikkat çeken bir açıklama geldi. Karadeniz ekibi, Fenerbahçe'nin kendilerinden izin almadan oyuncuyla görüşmesine tepki gösterdi. Ancak sürecin sonunda herhangi bir şikayette bulunmayacaklarını duyurdu. Resmi imzaların atılmasıyla birlikte Musaba'nın kısa süre içinde takımda antrenmanlara çıkması bekleniyor.
Beşiktaş sezonun ikinci yarısı için hazırlıklarına başladı. Bir haftalık iznin ardından Nevzat Demir tesislerinde toplanan oyuncular kondisyon ve taktik ağırlıklı çalıştı.
Teknik direktör Sergen Yalçın yönetiminde gerçekleştirilen ve bir saat on beş dakika süren antrenman ısınma koşullarıyla başladı. beşe iki top kapma ve pas çalışmalarının ardından dar alanda yapılan çift kale maçla idman sona erdi. Beşiktaş ikinci yarı hazırlıklarına Antalya kampında devam edecek. Bugün saat on birde yaptığı idman sonrası özel uçakla Antalya'ya giden siyah beyazlı ekip on Ocak'a kadar çalışmalarını burada sürdürecek.
Galatasaray ve Türk milli takımının unutulmaz golcüsü, usta yorumcu Gökmen Özdenak tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti.
Sarı Kırmızı camiayı ve futbol dünyasını yasa boğan vefat haberi sonrası taziye mesajları ard arda geldi. Gökmen Özdenak, yirmi yaşında giymeye başladığı sarı kırmızı formayı tam on üç yıl boyunca terletti. Bu süre zarfında dört lig şampiyonluğu ve iki Türkiye Kupası kazandı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Galatasaray'ın Avrupa Kupalarındaki ellinci golünü kaydederek kulüp tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Ay Yıldız formayı on dört kez sırtına geçiren Özdenak, futbolculuk kariyerinin ardından uzun yıllar spor yazarlığı ve televizyon yorumculuğu yaparak futbol severlerin gönlünde taht kurdu. Galatasaray Kulübü yayınladığı mesajda unutulmaz oyuncumuzun vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik ifadesini kullanarak camiaya başsağlığı diledi.
Bültenimizde sırayı Bursa'da iki günlük hava durumu alıyor.
Bursa'da bugün sıcaklık eksi iki derece. İki günlük tahminlerse şöyle. üç Ocak Cumartesi on dört dokuz, dört Ocak Pazar on sekiz on iki derece.
Bursa Uludağ T V'de gündemdeki haberleri aktardık. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.